Ve çok özlediğinize emin olduğum bir isim var karşımda, Demet Sağıroğlu.
Çok teşekkür ederim hayatım.
Hoş geldin hayatım. Ne yapıyorsun?
Canımın içi.
Çılgın kadın.
İyiyim, sen nasılsın? beş Aralık.
beş Aralık.
Hı.
Ama şöyle ki e, ikimiz de beş Aralık doğumlu olduğumuz için Demet'le sen böyle çok şey duruyorsun Demet.
Ağır mı?
Sakin, ağır, hanımefendi.
Ama sen beni normal emin biliyorsun.
Biliyorum. İşte ama işte ben hani ben beş Aralık da sen değil <laughs> altı Aralık. <laughs> Yani ben hayır yani senin o kadar sana yay burcu dışarıdan gören sana yay burcu demez.
Şimdi yüks- yükselendendir o. Beni yakından yani ev, ev halinde tanıyanlar biliyorsun parendeler marendeler yani.
Yakından tanıyan tabii. Evet ya.
En son senin programını kaç? on iki on üç sene önce parende atarak <laughs> atarım yani.
Hala atıyor musun?
Ben şimdi şeye taktım kafayı böyle hani kendimi böyle bir asmak istiyorum. Böyle tutayım hani böyle aşağı doğru vücut istiyor herhalde.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Geçenlerde aynı şeyi düşündüm biliyor musun? O kadar çok ağrım vardı ki şöyle öyle bir şeyler var.
Öyle mi? Şöyle sanki asılayım da beni...
Hani hepsi, bütün hepsi kendini bıraksın.
Aynen.
Öyle bir şey. Aa çok enteresan.
Demek ki yaşla ilgili, bizim burçla da ilgili herhalde böyle şey.
Burçla ilgili, esneklikle ilgili hayatım öyle şeyler. <laughs> Başka şeyler söyleme.
<laughs> Yok yok.
Demet, sen ne oldu da çektin gitti, <laughs> çektin gitti?
Çektim. Ansızın çektim gittim.
Ansızın gitti. Aşk mıydı?
Yok aşktan değil. Yani her şey işte böyle bir gideyim dedim, uzaklaşayım hani bir uzaktan bakayım Türkiye'ye dedim.
Geldiler. Kaç sene kaldı?
iki bin on üçte gittim. İşte iki bin yirmi birde geldim. sekiz sene.
on üçten sekiz sene. Bayağı bir zaman sekiz sene.
Tabii daha önce gelecektim aslında, iki bin yirmilerde falan gelecektim. Covid oldu.
Pandemi patladı.
Pandemi başladı. Ben ilk Covid olanlardanım zaten. Ee, Amerika'da oldum. Türkiye'de yoktu Covid. Ben Amerika'da oldum zaten. Orada kala kaldım. Tam geliyordum, niyeti bozmuştum yani. Sonra onu Covid'i geçirip geldim. İşte iki bin yirmi birin yazında falan geldim ben.
Ne yaptın peki orada? Mutlu mu yani?
Yani benim kız kardeşim orada zaten yaşıyor.
Evet onu biliyorum.
Teyzem de falan da vardı. Ee, yani çok da mutlu değildim açıkçası. Onu zaten o yüzden geldim. Hani Türkiye'yi özlüyorum ben.
E tabii.
Özlüyorum yani arkadaşlarımı, çevremi, halkımı, evimi, barkımı, her şeyi özlüyorum. Zaten gidip geliyordum ben, yazları geliyordum da bir son işte Covid senesinde falan bir üç sene gelemedim.
E tabii.
Üç sene olunca zaten dedim ben tamam temelli gidiyorum. Geldim.
Peki orada döktürdün mü sözler mözler?
Yazdım orada da yaptı, yaptım tabii. Konser de veriyorduk orada. Biz çıkıyorduk yani şeyde.
E tabii orada çok güzel oluyor.
Drom, Drom'u biliyorsun. Belki biliyorsundur.
Bilmiyorum.
En son Nüket falan çıktı gittiğinde.
Ha Nüket'in çıktı ya, evet.
Oralarda da gidiyoruz yani, çıkıyoruz Serdar'ın yerinde. Konserler yapıyorduk. Bir ara Demir Demirkan'la yaptık orada. Daha rock ağırlıklı. Arnavut Kaldırımlı rock söylüyordu. <laughs> Tabii tabii böyle işte benim şarkılar, Kınalı Bebekler falan onun şarkıları.
Hadi ya.
Ee, Güzeldi yani, keyifliydi.
Ne şarkılardı ya. O şarkılar, hep aynı şeyleri konuşuyoruz. Benim çok sinirim bozuluyor öyle şeyler. O şarkılar, oradaki duygular o dönemki bir daha gelmedi.
Aslında geliyor da şu anda onlar tutmuyor bence.
Nereye geliyor?
Hani şimdi yeni nesil daha farklı şarkılar istiyor herhalde diye düşünüyorum.
Hayır hayatım, yeni nesil, şu andaki yeni, yeni nesil sizi dinliyorlar.
Bizi dinliyorlar. O da doğru. Yapacağım bak, ona göre dinleyin çocuklar. <laughs> Yeniden, yeniden. İnşallah, dur bakalım.
Ne yapacaksın?
Ee, şimdi bir yine on şarkılık anlaşma imzaladım.
Hadi hayırlı olsun.
Ee, beşini e, şu anda işte yeni nesille yapacağız. Ortak hatta bu eski şarkılarımı, Kınalı, Arnavut, Şikayetim Var, Papatya Falları falan gibi.
Kınalı, Arnavut.
Öbür beşi de Allah kerim bakalım. Belki onları da eskileri yaparım ama yenileri yapmak istiyorum ben. Yine kendi bestelerim, yeni besteler falan.
Evet, yeni beste de güzel ama, ama eskiler o kadar çok dinleniyor ki yani ben Demet, harika bir klip.
Dinletirim ben sana yeniler de. Teşekkürler.
Gerçekten bu kimin fikri adamı bağlamak? Bu zamanda bağlamak lazım.
Adım var menajerim. <laughs> Evet yani hani film seyredeceksin, seyretmiyor.
O kadar
Güzel romantik yemek yiyeceksin, yemiyor.
ye, yok Twitter, yok Instagram'ı falan, aynen bağlamak lazım.
Bağlayarak artık evet.
Çok iyi yapmışsın.
Ben nereye, sen oraya.
E, aynen öyle yani.
Tekneyi de aldım, kaçırdım. <laughs>
<laughs> Çok iyi senaryo.
Çok teşekkürler. Menajerimin, e, klip yönetmenimin ortak...
Helal olsun valla.
E,
Şimdi peki bu yeni anlaşmana göre ne zaman çıkacak diğer?
valla bu yakınlarda çıkacak işte. Bir, evet yani bu, bu sene inşallah çıkaracağız.
Ha. Ay harika ya. İşte o eski şarkıların tadı, işte dediğim gibi bak bu, bu belli ki çok güzel bir şarkı.
E,
Ben şu anda ilk defa dinledim onu.
bu böyle şey işte, bu da benim doksanların şeyi, e, havası var.
Evet.
O yüzden zaten Murat Güneş'e ait şarkı, o yüzden aldık.
Çok iyi yapmışsın.
Bana ait değil ama benim yazdığım tarz, benim tarzım çok uygun oldu.
Evet, senin senin tarzın. Evet, sana cuk cuk oturmuş yani.
Evet.
Miami'de bungee jumping yapmışsın Demet.
Evet. Kim söyledi?
Ha, söyle, önümdeki notlarda var.
<laughs> Kim söyledi? Yaptım evet. Aşağı inerken hani bütün şeyleri okuyorsun.
Nasıl?
Allah'ım ben bunu nasıl yaptım? Nasıl olur böyle bir şey? Ay falan, bütün küfürler içinde bildiğin. Atlarken böyle. Sonra o yukarı çıkarken ki mutluluk ve uçuş, uçma hissi inanılmaz güzel oluyor. Yay, yaylanıyorsun ya.
Evet.
Çok güzel oluyor. Tekrar iniyorsun. Tekrar orada gene o küfre başlıyorsun. Allah kahretsin beni, ne yaptım ben falan tekrar. Tekrar çıkarken tekrar böyle, böyle o yavaş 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 olana kadar böyle gidiyor geliyor şey. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum.
Nasıl yaptı? Yani ben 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 çok eski hayatımda bir kere Trabzon Trabzon ne Trabzon'da değil mi o havuzu?
Güzeldi yani. Hı, kaydın mı? Ha, Trump.
Hayır.
Trampet diyecektim. Tramplen.
Ay biz bir konuşabilsek.
<laughs> İyice şuursuzlar.
<laughs> Neydi onun adı ya?
<laughs> Tramplen.
Tramplen, tramplen, ha tramplen.
Hı.
<laughs> Tramplenden atladım. O atladı yani oradan adımımı attığım anda yani havuza doğru ben ne yapıyorum dedim. Bir daha da hiç öyle bir şeye kalkışmadım.
Ben onun üstüne gidiyorum işte. Benim de hani yükseklikten böyle bakınca bende şu var, yapamazsın dedikleri anda ben böyle hani bir hava mı atacağım artık ne yapacaksam bilmiyorum. Böyle bir atıyorum kendimi öne hani yok ben yaparım falan. Tramplenden o kaç kere atlayıp şeyin en derin yerinde, havuzun en derin yerinde böyle oturuyordum ben böyle kaç dakika tutacaksın nefesini falan diye.
Aa yok artık.
Orta kulak iltihabı oldum o yüzden suyun dibinde bung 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 böyle.
E tabii.
Tabii. Tarabya Oteli'nde
Hiç hiç bu tipten hiç bunları beklemiyorum. <laughs>
Tar Tarabya Oteli'nde e, bir arkadaşlarımızla gitmiştik. Hadi orada kalalım falan ben de. Onların da şey e, bir çift arkadaşımdı. on dört Şubat falandı galiba. Onlar bir oda tuttu, ben onların yan odada kalıyorum. En üst katından öbür tarafa balkondan geçtim ben. Şimdi bakıyorum inanamıyorum ben nasıl böyle bir şey.
Ne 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 bir daha söyle.
Tarabya Otel'in balkonundan öbür balkona geçiyorum ki onları korkutacağım falan yani böyle. Geçtim onların odasına. Böyle şeyler yapıyordum gençken ya hala da <laughs> yapabilirim de. Hani şey yoluna gideceksin yani aslında Allah korusun.
İnanamıyorum sana. Onları korkutacağım diye.
Tabii yani hani ne kadar saçma sapan şeyler yapıyormuşum ben.
Gözün kara.
Gözüm kara evet. Yapıyorum yani böyle inadım inat yapacağım ben falan deyip sonra bir bakıyorum yani bir de vay nasıl yaptım falan deyince hoşuma gidiyor herhalde böyle bir.
E ama yani ben şu anda ağzımı kapatamıyorum farkındaysan.
Ya
O, yani o odadan odaya, balkondan diz dizi gibi.
şimdi gibi geçerken bak o Tarabya'nın en üst katına.
Ay yo aa tahmin
Evet ya ben de şimdi diyorum nasıl yaptım. Şu anda da mesela yine yüksekte oturuyorum. Bana gelenler böyle yanaşamıyor. Ben böyle rahatım yani hani cam siliyorum falan. Allah korusun bir gün bir şey gelmesin de başıma.
Allah korusun da yani gene de yani hem yükseklik korkum var deyip hem devamlı yükseklikle bir şey yapıyorsun yani yükseklikle yarışıyorsun.
Yani var. Üstüne gidiyorum evet. <laughs> İnatlaşıyorum. İnatlaşıyorum.
Tatlı bir ama vardır ya ayda tatlı bir inat.
Yani bilirsin.
Evet ya o, o da hepsi de bir arada ya.
Evet.
Ama benim böyle şeylerim yok. Böyle heyecanlarım yok. Ben oturduğum yerde heyecan yaşamayı seviyorum.
Sen de heyecanlısın değil mi?
Ama oturduğum yerde güven, güvenli alanımda yani.
Oturdun yani.
<laughs>
Ben yok gene giderim yaparım yani öyle şeyler severim.
Aferin valla ne güzel işte en azından içinde kalmıyor. Demet bir şey söyle. Ha Barbaros'la yaptığınız proje ne şimdi?
Barbaros'ta da e, böyle doksanlar, şimdiki e, zamanlar, e, benim kendi şarkılarım, Barbaros'un kendi şarkıları. Böyle bir e, arada bir programlar yapıyoruz. Çok keyifli geçiyor.
Çok duydum. Ben de işte ben, çok severim, çok sevinirim.
Bekleriz mutlaka. Çok seviniriz gel.
Bu sene hem buradaki çekimlerden sebep hem Nüket Nilgün ben beraber yaptığımız Kaynat Bakalım'dan.
Evet sizinkine de ben de ona geleceğim işte.
Şeye gittin ya, Amerika'ya gittin ya, böyle hani Türkiye'yi bir karşıdan göreyim, burayı karşıdan.
Evet.
Neleri sorguladın? Yani muhakkak ki seni üzen, kıran şeyler oldu. Çünkü kırılgan bir insansın zaten.
Bizim sektörde yani Genelde biliyorsundur hani bu müzik sektöründedir. Sizin sektörde de öyledir.
Aa.
Yani işte o bunu diyor, bir aa, niye böyle diyor, hani yüzüme başka diyor, arkamdan niye öyle konuşuyor falan gibi şeyler. İşte işsel e, problemler, işte şunu yaparsan gel şuru gece şuraya da sana ödül verelim. Onlara karşı oluyorum falan. Her şeye böyle bir karşılığım, zamanlarım oluyor benim. Ee, onlar yüzünden bir kırılmışlığım oldu bir süre. E, sonra da bir gideyim dedim. E, Gezi'den sonra zaten bu denk geldi. E, iki bin on üçün Eylül, Ekim'inde falan gittim. E, sonra da dedim ki ben zaten Türkiye'de yaşıyorum aslında. Çünkü her gün Twitter'dayım, işte Instagram'dayım. Kurtulamadım, kurtulamıyorum yani, kafamdan atamıyorum Türkiye'yi. İçinde yaşıyorum. Türkiye'nin olayları, her şeyi içinde. Ben dedim geri geleyim.
Ben zannettim ki sen sektörel kırgınlıklar yaşadın böyle ondan sebep e, çektin gittin diye düşündüm.
O da var tabii ki. O da işte o da var.
Bir de aşk, aşkı da buldum, ben sana öyle bir şey yakıştırdım yani.
E, aşkım da vardı o sırada tabii ki.
Ha e, doğru bilmiş.
Erkek ama burada da buradaydık, birlikte gittik onu. O zaten Amerikalıydı o sıra.
Ha okey tamam işte doğru bir şeydi demek ki kafamda doğru bir şeyler var.
O da var, doğru diyorsun. E, kız kardeşim oradaydı, teyzem oradaydı. Gel dediler buraya, arkadaşlarım vardı. Hani gel biraz burada bir dene falan. E, denedim, işte bu kadar denedim.
E tamam canım yani en azından gittin başka bir şekilde yaşadın ettin.
Tabii.
Peki buradaki gel, geldiğinde de gene aynı şekilde mi buldun buradaki insanları sektörel olarak?
New York'ta. Hiçbir şey değişmemiş. <laughs> Değişmemiş.
Daha da kötüye mi gitmiş mi?
Yani çok da içine girmek istemiyorum şu anda. Hani birkaç şey, e, birkaç yerlere katıldım. Hani tabii aradan bir sekiz on sene geçtiği için çok da hani e, sentezleyemedim aslında. Ama yine de aynı gidiyor tabii ki. Daha da bazı şeyler kötü olmuş hatta. Ee,
Eskilerden görüştüğün kimseler var mı?
çok az bir Demet'le görüşüyordum arada işte. E, Emel'le görüşüyordum. Aşkın'la görüşüyorum ben. Asya var. Bitti o kadar. <laughs>
<laughs> En az çevre.
Arada bir konuşuyorum Yaşar'la falan. Evet, çok az.
Ay Yaşar geçenlerde Yaşar'la da çok tatlı bir program yaptık.
Hı.
Kendi egom için çocuk yapmamayı seçtim demişsin.
Evet.
Ne demek istedin? Yani egonun oradaki...
Yani ben çocukken bana ne olacaksın diyorlardı. Anne olacağım diyordum. Çok istiyordum çocuk yapmayı. E, şimdi bu şartlarda yani o çocuğu ben, bana da diyorlar, annem diyordu ki işte hani doğur, Allah kısmetini verir falan denir ya. E, ben işte onu diyorum ya, onu demek istedim aslında. Hani kendi egom için, kendi e, ileride hani çocuğum olacak yanımda falan olmasın diye bana bakacak.
Ha işte ben yaşlanınca bana bakacak biri.
O yüzden istemedim yani.
Anladım, anladım, anladım.
Hani ben o çocuğu çünkü çok iyi şartlarda büyütmek isterim. Ee, her imkanı sağlamak isterim. E, bizim sektörde de biliyorsun ayrılınıyor devamlı. Ben öyle annesi babası <laughs> ayrı bir çocuk yetiştirmek istemiyorum. Bence hani ana babalı bir çocuk olsun. Güvenemedim de kimseye. E, şimdi diyorum ki
Bence o duyguyu sende e, hayata geçirecek bir kişi tam olarak karşına çıkmadı.
belki de, onun da belki etkisi var. E,
O çıksaydı çünkü bazen öyle şeyleri gözün insanın görmeyebiliyor yani.
çocuğu annesiz babasız hani böyle bir, çünkü benim hep böyle ya annemdeyken babama ya babamdayken anneme böyle bir hasretim vardı.
Hmm.
Çocukken hani onun zorluklarını çektim. Onları yaşatmak istemedim çocuğuma. E dediğim gibi de işte hani çok iyi de şartlar, imkanlar olsun istedim. E şimdi artık dünya
Bir pişmanlığın var mı peki?
yok, yok. Yani bütün çocuklar benim çocuğum. Ben bütün yani eğer çok iyi imkanlarım olursa ben e, bir çocuk almak isterim yani aslında evlat edinmek isterim.
Evlat edinmek çok güzel, çok harika olur.
Bütün çocuklar benim çocuğum.
Ben de mesela hani e, bilmiyorum hani çünkü her gün insanın düşünceleri, duyguları, her şeysi değişiyor. Ama şu andaki aklımla söyleyebileceğim şey çocuk yapmamak hayatımda verdiğim en iyi bir karar.
Benim de. O yüzden yok işte benim de hiç.
Yani onun için yani ha bir benim onu da etmiyor, hiç aklıma bile gelmiyor da.
Arada bir içim cız etmiyor mu? Ediyor hani ah keşke olsaydı ama <laughs>
<laughs>
benim yok bir anaçlığım var yani.
Sen istemişsin. Evet, sen, sende hep var o.
Hı.
Ama hani atıyorum bundan on sene sonra, yirmi sene sonra keşke der miyim zannetmiyorum diyeceğimi.
O da keşke de işte belki şey, keşke olsaydı bana baksaydı falan mı gibi dersin belki sen dersin.
Bilmiyorum, hiç o, o şey olmadı bende. O güdü olmadı ya da onu yaratacak kişi olmadı. Ondan sana onu söyledim ya, yoksa hani o muhakkak bir şekilde içinde aktif olurdu.
Hmm.
Kadınsın sonuçta yani, dişisin.
Evet. Evet.
Ama ne bileyim ben olmadı. Hiç böyle senden bazen şey de bekliyorum ben bu çılgın ruhun sebebiyle. Ters manyel bir şey. Yani hiç tarzın olmayan bir albüm, şarkı seslendirme.
Mesela. Yaparım yani yapmak e ben biliyorsun operayla başladım ilk. Bilkent Opera'daydım.
Ha, unutmuş ben onu.
Operadan şey bursumu aldılar. Yüzde yüz bursluydum Bilkent'te ben. Bursum alınca ne yapacağım <laughs> ne yapacağım? Teyzem dedi ki İstanbul Üniversitesi'nde şey var, bir kişi, bir kişi alıyorlar Türk Sanat Müziği, bir de Türk Halk Müziği'nde bir kişi. Gel istersen o sınava gir dediler. İyi hadi geleyim dedim. Operadan gittim ona, Türk Sanat Müziği sınavında kazandım onu. Türk Sanat Müziği'ne girdim. Aradan beş ay geçti, Kayahan abi pop'a geçtim.
Ha.
Ee, o arada şey söylüyordum, e, geceleri caz söylüyordum mesela işte.
Ay, cazı hatırlıyorum.
İngilizceler falan söylüyordum. Hani
Hay benim söylediğim mesela bir atıyorum bir arabesk, bir rap.
arabesk albümümü. Söylerim.
Hadi.
Söylerim, yaparım. Bir tane rap, rap yapmıştım geçen.
Yaparsın tabii.
Şey, Amerika'dayken bir rap şeyim var. Böyle bir, bir çocuğun hikayesini anlattım böyle. Bir örneğim var aslında benim. Ee, o da var. Arabesk de söylerim ama hani
Böyle çok ters köşe bir şey bence harika. Şimdi bir anda aklıma geldi. Mesela bu albümde bir rap, bir arabesk, öteki şarkılar.
diyorsun. Hmm.
Önereyim bakayım bir düşüneyim bir düşüneyim.
Aa Demet. Bir düşün.
Düşüneyim hayatım.
Vallahi hiç fena olmayabilir.
O ben şey sepettekileri bir çıkarayım bakayım.
Sen de o sepette neler vardır neler, bu benim söylediğim.
Var var çok. Bir tane mesela şey var.
Ta, ta.
Bir yirmi sene önce yazdığım bir şarkı vardı. Ee, işte dört beş ay önce Fazıl'la Cem'le buluştuk. Bir yemek falan yedik. Ne oldu dedi senin o şarkı hani yazdın. Dedim duruyor. Çok güzel şarkıydı o falan filan. Cem hemen şey yapmış onu. Ee, Fazıl dedi ki ben çıkarayım bunu. Sen kim çıkarmıyorsan ben çıkarayım bizim benim şirketten. Cem dedi ki yok ben kendi şirketimden çıkarayım. Cem Adrian.
Aa, ee.
Neyse Cem hakkını almış. Beste yabancıydı. E, Yunan'dı. Haklarını almış. Şimdi onu çıkaracağım mesela. Cem de arkasında bir vokal falan yapacak.
Aa, harika.
Öyle bir sepette olan bir sürü şarkı var. yirmi senelik, yirmi beş senelik, on senelik, on beş senelik var yani.
Peki bu kadar kaç yaşındaydın Demet sen ilk patladığında?
Ee, Kayahan abiyle mi? Eurovisionlar falan da işte bizim. Ve Melankoli Gözlerine Hapse.
İşte yani ilk biz Demet Sağıroğlu diye seni tanıdığımızda ya da Arnavut Ka...
Arnavut Kaldırımı'nda yirmi altı yirmi yedi yaşındaydım.
Tamam.
Ee, Kayahan abiyle de yirmi bir yaşındaydım.
yirmi bir işte bir beş sene falan filan var.
Tabii. beş sene vokal yaptım.
yirmi altıyı baz alırsak o, çünkü o artık Arnavut Kaldırım falan en patlama zamanıydı.
Tabii.
O zamanki Demet'ten bu zamanki Demet'e evrilmen nasıl oldu? Yani ne farklılıklar? Yani az önce dedim ya her günümüz değişiyor diye ama bakış açın da değişiyor, görüşün de değişiyor, duruşun da değişiyor, e, aşkı tanımlaman da değişiyor, sevgiyi tanımlaman da değişiyor, her şey değişiyor.
Aynen.
E, o nasıl, ne, nasıl bir Demet oluşturdun bu yıllar içerisinde?
O zamanlar çok havaydım. Zaten biliyorsun mesela tatil falan yapmıştık seninle.
Tabii tabii canım, aynen.
<laughs> O zamanlar daha yeni Kınalı Bebek zamanları. O zaman çok havaiydim yani.
Kınalı bebek zamanıydı.
Kaç sene önce bizim Çeşme tatilimiz falan.
Çeşme tatili tabii.
Ee, şey, e, o zamanlar daha havaydım. Daha böyle bir e, özgüveni patlaktım herhalde, böyle şey hani böyle bir aa, ben işte ne, ne hani bilmiyorum neymişim demiyordum da çok emindim kendimden. Hep öyle o günlerin <clears throat> öyle süreceğini zannediyordu insan herhalde diye düşünüyorum. Ee, çok bir şey değişmedi aslında. Yani yine e, tersliklerim vardır. Mesela her şeyi, her teklifi, her şeyi kabul etmem. Böyle bir sık elerim, şey yaparım, eleştiririm, kendime bakarım, olur olmaz, her şeye evet demem. Onlar o zaman da vardı, şimdi de var. Ee, adalet duygum çok gelişmişti o zaman da. Hala var. O şimdi daha da bir artık artık arttı yani.
O bizim zaten o bizim natürümüzde var.
Hani benim ilk bir müzik kanalı açılmıştı, ona üç dalda adaydım. Ödülümü almaya gitmedim. Siz noter huzurunda yapmayın. Size ama ödül vereceğiz falan. Yok dedim, ben almayacağım ödülümü.
Ha o kadar.
O kadardı yani, biraz ayağımı da sıkıyorum. Hani bir saçma sapan şeyler de yapabiliyorum. Biraz Ee, çıkar düşünmüyorum çok. Onlar biraz aptallık olarak geliyor şimdi bana, gözüme.
Estağfurullah. Öyle olması gerekiyormuş.
Evet, yani hani biraz daha böyle kendi politik olabilirdim.
Politik olabilirdin.
Hiç politik değilim. Onlarda da düzelen bir şey yok. Gene aynıyım maalesef.
Bu bizlerin, biz yay burcunun ben de.
Ee, patavatsızım çoktan. Dana en son söylenecek lafı en başta söylüyorum.
Sen de mi?
Sen de öylesin biliyorum. <laughs> Bence günümüzle ilgili.
Ben artık onu kendimi terbiye etmeye çalışıyorum.
<laughs>
Hani şey yapıyorum artık. Bir üstüne yatayım falan, hani bir şey yapayım falan. Yani bazen
Düşüneyim de bir ertesi gün söyleyeyim bari, değil mi?
çıkıyor, bazen çıkıyor.
Evet.
İstem dışı çıkıyor ya.
Kendime kızıyorum. Ee, onun haricinde memnunum aslında kendimden. Yani çok da bir şey değişmedi aslında.
O şey, o çılgın ruh, gerçi hani bungee jumpingler falan hala o çılgınlığın devam ediyor, onu anladım da. Mesela e, o zamanki hani o eski dönemki tatlı çılgınlığınla şu anda var mı? Ben de mesela o biraz gitti.
Benim de yavaşladı artık. Yani eskiden motora falan biniyordum, manava giriyordum, bilmem neler oluyordu falan. Şimdi mesela diyorlar hani biner misin? Yok hani binmeyeyim ben, hani ne olur ne olmaz. Eskiden olsa aa binerim tabii, oraya giderim, oradan oraya geçerdim falan. Önemli olmazdı benim için hani manava girmek falan. Ee, şimdi yok diyorum hani.
Motorla manava mı girdin?
Giriyordum evet.
İsteyerek mi?
İstemeyerek tabii ki.
Ha. <laughs> Ne bileyim.
İstemeyerek. <laughs> Tabii ki. Yani ya da ya da yola çıkacağım mesela, araba duruyor.
Ah yazık.
Bana yol veriyor. Ben gidip arabaya çarpıyorum. Bir de arabaya kızıyorum. Niye burada dur? E, adam diyor ki size yol verdim. Ama diyor, diyor yani işte bahane. Ama diyorum işte ben sen çıkacaksın zannettim, gidip adama çarpıyorum falan. Yani öyle şeyler, çılgınlıklarım vardı eskiden. Şimdi onlar artık yok, kalmadı.
Kalmadı artık.
Artık daha edepli usluyum yani biraz.
Ben şimdi işte bak belki şey, eskiden hani eve girmek bilmezdim. Otel gibi kullanırdım evi.
Aynen ben de.
Şimdi hani çıkmak istemiyorum falan öyle, ama pandemiden sonra oldu o bana.
Evden değil mi? Benim de öyle. Bana diyorlar sen nasıl yay burcusun, hiçbir yere gitmiyorsun, gezmiyorsun, etmiyorsun.
Maalesef ki.
Diyorum ya eskiden çok gezdim. Şimdi evimde, ev bana en güzel, arkadaşlarımla, dostlarımla evde olayım.
Evet, çok iyi yap. Aynen, o kadar güzel gezmişiz ki.
Hatta başkasının evine de gitmeyeyim. Ben evde olayım, herkese yapayım, yedireyim, ağırlayayım.
Ay hiç ben hiç yapamam.
Herkes gitsin. Ben yemek yapmayı çok seviyorum, ağırlamayı.
Ha, bende o yok.
Benim anaçlığım var, sende o eksik.
Ben de. <laughs>
Ben, ben de biraz böyle şey, babaanne şeyi de var böyle biraz.
Doğru, doğru. Ben hiç öyle şey yapayım, hani yemekler yapayım falan. Ben kendimi bile...
Öyle yok temizleyeyim ama şey böyle hani özenli tabaklar hazırlayayım, öyle değil. Ben yapayım, onlar kursun, Toplasın, kaldırsın.
Ben yapmayayım, ben parasını vereyim, kim yapıyorsa yapsın. <laughs>
Yok, illa ben yapacağım. Ben el işleri şeyler seviyorum.
Ha. Ama sen daha böyle, sen anaçsın, bende o yok, doğru söylüyorsun. Ay Demet, iyi ki geldin ya, o kadar uzun zaman sonra vallahi ben de aynen böyle bir eskiye gittim, bir yeniye geldim falan filan, böyle bir şeye çıktım.
Seviyorum. Hayatım, çok özlemişim seni.
Ne zaman yolcu, <laughs> zaman yolculuğuna çıktım.
Zaman yolculuğu. Aha.
Ama şöyle ki senden sözünü alıyoruz. Bu yeni anlaştığın on şarkılık albüm çıktığında tekrar bekliyorum.
Memnuniyetle, seve seve. Belki o arkadaşlarımla gelirim.
Hatta evet, performans falan böyle bir iki tane öyle unplugged falan bir şey yapabiliriz.
İsimler de belli. Çok güzel olur. Tabii tabii. Tabii ki.
İyi ki geldin, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Sen de öyle. Ben de seni çok seviyorum hayatım.
Kendine iyi bak, her şey çok güzel olsun.
İnşallah hep birlikte, hepimiz olsun, tüm Türkiye olsun.